O Aysun denen kadınla evlenmeyeceksin.
Mirasımdan reddederim seni.
Vay be, yine tehdit öyle mi? Edersen et.
Ver istifanı.
Al yönetim kurulunu başına çal baba.
Kartları bırak.
Al kartlarını. Sen vazgeçilmez bir servetin olduğunu mu düşünüyorsun?
Arabanın anahtarları.
Arabayı ben fabrikada primlerimle kazanmadım mı?
Yok prim mirim, bırak.
Al, lanet olsun.
Evin anahtarları.
İşte orada dur Hüsnü Bey. Bu ev benim anamın evi, anam.
<laughs> Annene sor bakayım kimin eviymiş bu.
Anne, bu ulusta benim kaldığım ev senin üzerine değil mi?
Hayır, babanın o.
Bu hangi Aysun'u diyorsun baba sen ya? Bu şirketteki esmer küçük Aysun'u mu diyorsun? Ben o Özlem teyzenin bıyıklı Aysun'u diyorsun.
Ondan bahsediyorum.
Baba, kadından anlıyorsun ha. Vallahi billahi. Çünkü bıyık herkese yakışmıyor. Ama o Aysun'un yüzüne cuk oturuyor o bıyık.